On my mind, so say it with hope and you were sure I couldn't agree that we were meant to be, but our love is what they talk about, what they talk about in movies. Our love is what they talk about, what they talk about. Yeah, we were wild and free, and you know everything about me. So wild and free, and you know everything about me.
Hoş geldiniz. Bugün bir M paket beş yirminin finish görüntüleriyle sizlerle birlikte olacağız. Aracımız beyaz renk, arka tarafında görüyorsunuz zaten. Ve beyaz parlar mı parlamaz mı? Ya da parlarken sadece bu ışıkların altında mı parlar yoksa dışarıda da parlar mı? Bunun testini yapacağız sizinle. Aracımız birkaç gündür uygulamaları devam ediyor. Şu an teslim etme noktasındayız zaten. Bizim çekimlerimiz bittikten sonra aracımızı teslim edebileceğiz. Ee, burada bu ışıkların altında elbette ki parlıyor. Yalnız dışarıya çıkacağız birazdan. Gerçekten aynı parlaklığı görebilecek miyiz? Yoksa güneş ışığı altında daha değişik bir şeyler mi göreceğiz? Çıkınca bir bakalım.
You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about. Save me from myself. I really need your help. I'm going under. Save me from myself. All I really ever wonder is if I'm really going under. Yeah, we were wild and free, and you know everything about me. So
Güneş ışığı altında nasıl? Aslında bizim işimizi gösterecek şey tam olarak güneş ışığıdır. Güneş ışığı gerçekten e, araçta yapılan işi yansıtacak, en doğal halini gösterecek sonuçtur. Burada biz bir laboratuvar ortamında çalışıyoruz gibi düşünmek lazım. Çıkıp dolaşınca, güneşte çekince her şey ortada. Tüm araçlarımızı aynı şekilde teslim ediyoruz. Bu araçta da Durum böyle. Bir taraftan da neler yapıyoruz ondan da bahsedeyim. Bir tane siyah renkli beş yirmi beşimiz var. Bunun polisaj aşaması devam ediyor. Seramik kaplama aşamasına geliyoruz. Burada ön hazırlık aşamaları tamamlanmak üzere olan bir tane X üçümüz var. Bunun uygulamaları devam ediyor. Bir taraftan da ön tarafta bekleyen bir tane Range Rover'ımız var. Bunun da dışını zaten uygulamasını yapmıştık. İç detaylı temizlik işlemleri için burada. Yan tarafta da onun uygulamalarına devam ediyoruz. YouTube kanalımızın gelişim aşaması devam ediyor. Yavaş yavaş içeriğimizi çeşitlendirmeye çalışıyoruz. Sizin de bize destek olmak için yorum yapmanızı ve sayfamızı beğenmenizi istiyoruz. Lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.